Dünyayı yaşanamaz hale getirmek için ellerinden ne geldiyse yaptılar. Maalesef ki şu dakikaya kadar Arap coğrafyasından halen tık ses yok. Ne bir ambargo, ne bir dayatma, ne bir baskı, ne de bir yardım. Hatta oradaki ihtiyaç sahibi hastaları Mısır üzerinden Türkiye'ye getiriyorlar. Bir dakikaya, Mısır Müslüman değil miydi? Size 3 sene önce anlattığımız gibi. Demek ki Müslüman değilmiş. Çünkü eğer Müslüman olsalardı, bırakın hastaların Türkiye'ye gitmesine izin vermeyi, oracıkta hastanelerini alıp gerekli tedavileri kendileri yapardı. Bir adım sonrası ordularını Refah kapısına yığar, Müslüman kardeşlerinin yanında yer alarak gerekeni yaparlardı. Yok, yapmazlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü İsrail demek Mısır demektir. Neticede Firavun'un devamından bahsediyoruz. Biri halasının oğlu, ötekisi amcasının oğlu. Suudi Arabistan'da teyzesinin çocuğu. Hepsi aynı kanı taşıyor ve bunun için de ses çıkartamıyorlar. Çıkartmıyorlar. İsrail hedeflerine ulaşabilmesi için her tür desteği alenen veriyorlar. Bunun için bir İspanya kadar olamıyorlar. Bildiğiniz üzere İspanya hem ilişkileri dondurdu hem de yanına Belçika'yı alarak Refah kapısına gidip adeta orada racon kesti. AB Filistin'i devlet olarak tanımazsa biz tanıyacağız dedi. Bunu hangi ümmet dediğimiz devlet yaptı? Hiçbirisi. Çünkü bir kez daha üstüne basarak söylüyoruz. Bunlar Müslüman değiller. Eski videolarımızda şu görüntüyü yayınladığımızda bize tepki verenler oluyordu. Aslında bugünün aynasıydı. Bir tarafta Mısır, diğer tarafta Arap Birliği, diğer tarafta Trump. Hepsi küre dünyaya el basarak dünyayı biz şekillendiriyoruz diye mesaj verdiler. Yani evangelistlerle bir sözde Müslüman dünyaya şekil verecek. Öyle mi? İşte bugün yaşadığımız olaylarla da maskeler bir bir düştü. Burada tek çekimser kalan ve hatta kısmi olarak Müslümanlara desteğini gösteren Putin vardı. Ama dediğimiz gibi Putin'in ne yapacağı hiçbir zaman belli olmaz. Şu anda çıkar ilişkimiz olsa da Rusya barışmaz bir düşmanımızdır. Bunu aklımızın bir köşesinde sürekli bulundurmalıyız. Nitekim geçtiğimiz haftalarda İsrail uçakları Şam ve Halep'i bombalayıp oradaki havaalanlarını kullanılamaz hale getirmesine rağmen Rusya oradaki S-400'leri aktif etmemişti. Eğer etseydi İsrail uçakları o sahaya giremezdi. Burada da sanki alttan alttan destek veriyormuş gibi bir görüntü var. Neticede Suriye Golan Tepelerini resmen İsrail'e bağışladığı zaman Putin dahil hiç kimseden tık ses yoktu. Yani bugün gelip orada bayrak gösterip sözde ben buradayım demekle iş bitmiyor. Başında oranın verilmesine onay vermeyecekti.
Havaalanlarının daha yeni vurulmasına izin vermeyecekti. Hepsine izin verdikten sonra ben buradayım, ona göre Filistin'in de yanındayım demekle iş bitmez. Ama siz sınırınızın ötesine iki tane füze atın, bir harekat yapmaya kalkın, bir anda Rusya ile Amerika işbirliği yaparak sahayı adeta birbirleriyle paylaşıyorlar. Bunu önceki harekatlarımızın hepsinde yaşayıp görmüştük. Dememiz o ki tehlike olağanca hızıyla devam ediyor ve Rusya'nın nasıl bir safta duracağını ilerleyen günlerde göreceğiz.
Gerçekten söylüyorum, ikinci bir cephe Rusya'nın aşabilecek bir imkan ve kabiliyeti olduğunu düşünmüyorum. Veya Akdeniz'de donanmasını çıkartarak orada bir güç göstereceğini veya hava kuvvetleriyle işte Suriye'de İsrail hava kuvvetlerini durdurabileceğini falan, ben yani bu akıl tutulması yaşanmıyorsa bunu yapmayacağını düşünüyorum. Bunu yapması mümkün değil çünkü. Bunu yapması mümkün. Yani askeri güç olarak Rusya'nın Suriye'deki gücü buna yetmez. Nereden bakarsanız bakın Rusya'nın itibarı, yani Ukrayna Savaşı'nda o bizim bildiğimiz Rusya devletinin askeri gücü, Rusya'nın işte politik gücü, istihbarat gücü yerle bir oldu. Yerle bir oldu.
Türkiye olası büyük bir savaşa hazırlıklarını tam gaz sürdürüyor. Çünkü savaşta mühimmat, araç ve gereç olmazsa olmazlardandır. Taşıma suyla değirmen dönmez diye bir atasözümüz var. Siz istediğiniz kadar gemilerle, uçaklarla Amerika'dan mühimmat taşıyın. Hepsinin bir sonu var. Avuç kadar toprak için harcanan mühimmat Amerika'nın bile depolarını dibine kadar boşalttırmış durumda. Bunu Sayın Mete Yarar da dile getirdi. Şimdi bir dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, bakın burada kullanılan mühimmatlar, burada kullanılan ekipmanlar zaten Amerika'nın çok az kalan stoğunu iyice bitirdi. Hatta şöyle söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in istediği mühimmatları normalde ne alır? Siz mühimmat istersiniz. Siz senatoda oynarlarsınız acil kapsamda. Evet. Sonra fabrikaya gönderir söylersiniz. Fabrika üretir, satışını yapar, gönderir. Amerika Birleşik Devletleri şöyle bir şey yaptı. Kendi depolarında, stoklarında yoksa Amerikan üslerinden bölgeye sevk etme kararı aldı. Amerikalılar mesela Almanya'daki üslerinden, İtalya'daki üslerinden,
Evet.
başka üslerdeki bulunan stoklarından yükleyip oradan sevk ettiler.
Üslerde.
Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Gittikçe tükenen bir şey var. O nedenle Ukrayna Savaşı'nda parasal anlamda sıkışıklık olduğu için değil, mühimmat bulmakta zorlanıyorlar.
Artık mühimmat yok yani.
Bakın mühimmat bulunmakta zorlanıyor. Bugün Rusya bile Kuzey Kore'den 1 milyon top mermisi aldı. Yani hiç kimsenin sınırsız bir şeyi yok.
Tabii yok.
Üretimi yok. Şimdi ne yapacak Amerika Birleşik Devletleri buradaki savaşı desteklerken bir taraftan da Ukrayna Savaşı'nı destekleyebilir mi? Size bir ilginç rakam söyleyeceğim.
Buyurun.
Avrupa'daki gönderilecek hiçbir malzeme kalmadı şu anda.
Bitti. Ukrayna'ya verecekleri hiçbir malzeme kalmadı. Yeni sıfır savaş sistemlerini verirlerse verirler. Ama eskiden kullandıkları ve stokta tuttukları malzemeyi artık ellerinde kalmadı.
Erittiler yani.
Bitti. Stokların tamamını bitirdiler. Ellerinde kalan malzemeyi de gönderecek pozisyonda değiller.
Anladım.
Gördüğünüz gibi sorarsanız dünyanın en büyük silah üreticisi. Lakin elinde silah bile olmayan, uçağı bile olmayan, savunma sistemi bile olmayan bir avuç Müslümanı bombalayarak dümdüz edeceğini zannederken elindeki bütün mühimmatı bitirmiş duruma geldi. Şu anda yapılan esir takası ve süre kazanma olayı bütün stratejistlerin ve Biden'ın yaptığı açıklamalarla da sabitlendi ki cephane tedarik etmeye çalışıyorlar. Ve piyasada onların kullandığı cephaneyi verebilecek hiçbir devlette yok. Ne Almanya'da var, ne Fransa'da, ne de Arap devletlerinde. Çünkü Sayın Yarar'ın da dediği gibi hemen diplerindeki Arap coğrafyasındaki üsleri de boşalttılar. Hepsini buraya aktarıp kullandılar, harcadılar ve bitirdiler. Demek ki neymiş? Az evvel de dediğimiz gibiymiş. Taşıma suyla değirmen dönmezmiş. Onların bir planı varsa Yüce Allah'ın da bir planı var. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. İsrail aslında bir zafer planlarken tam anlamıyla ortada kalmış durumda. Dünya insanlığı ayağa kalktı. En başta da Hristiyan devletler. Yani Avrupa ve Amerikan halkları. Ki bunu hiç planlamıyorlardı. Onların hedefi şuydu. Biz vururuz, herkes susar. Çünkü para ve güç bizim elimizde. Evet, Arap coğrafyası sustu. Fakat dünya bir tek Arap coğrafyasından oluşmuyor. Onlar susarken bu sefer tam tersi olan Avrupa halkları ayağa kalktı. Bütün Avrupa halkları bunun bir 3. Dünya Savaşı yani Armageddon'un başlangıcı olduğunu bilecek kadar da zekiler. Hepsi araştırıyor, okuyor ve görüyor. Bu arada akın akın İslamiyet'e geçenlerin olması da cabası. Yani az evvel de dedik ya, aslında kötülük yaptıklarını zannederken bütün dünya insanlığını uyandırdılar. Ve Arap coğrafyasının da maskeleri düşmüş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi Yüce Allah başka bir uyanışı nasip etti.
İslam ülkeleri maalesef Kudüs meselesi gibi en temel konularda bile güçlü bir duruş sergileyemiyor. Batılı ülkelerin yönetimleri adeta İsrail'in esiri olmuş durumdayken aynı ülkelerin halklarında yaşanan uyanış ve giderek yükselen itirazlar bize insanlık adına umut veriyor. İngiltere'de caddelerin halini görüyorsunuz. Fransa'da görüyorsunuz. Amerika'da görüyorsunuz. Dün Berlin'de görüyorsunuz. Demek ki Ya Kahhar ismi şerifiyle bir başka uyanış tecelli ediyor.
I tried other religions and like I just couldn't find peace.
SubhanAllah.
And that's all I want in my life because I've been through too much chaos and I just can't take it anymore. I just need to find peace. And then I met SJ. And the funny thing is, it was just
You can come. Yeah.
It was just one of those things where, like, he just approached me and was like, hey, man, you coming to the protest for Palestine? And I was like, you know what? Yeah, sure. And then I kind of talked to SJ a little bit and kind of talked to some other people who were in the Islamic faith, and they just seemed at peace with everything. And that's all I wanted. So then the next day I came up to SJ and I told him, I was like, hey, I think I want to convert to Islam. That and I did a little bit of research before, and it just seems like I feel at peace every time I read about it. I feel at peace every time I think about it. And like, I don't even know how to pray, but I was just copying what <laughs> SJ was doing.
Alhamdulillah.
And he was like, how do you feel, bro?
Alhamdulillah.
And I was like, I feel pretty good. I feel at peace, like I'm at home.
Alhamdulillah.
I feel calm. And so that's,
Alhamdulillah. Islam is peace. It means peace. It will bring you peace. And the names of Allah, or the names of Allah is peace. So you have found peace. Alhamdulillah.